Hemen çok magazinel bir şeyden başlamak istiyorum. Sincap'la başlamak istiyorum. Bu belki de Amerika'daki oy veren vatandaşı da ne kadar kolay etkilendiğini, ne kadar popüler propagandalar yapıldığının bir göstergesi.
Sincap kısmına çok fazla girmedim. Baştan söyleyeyim şeyde belki.
Evet. Yani Donald Trump'ın bir yaban hayvanı diye evinde beslediği sincapı öldürülen adama sahip çıkması ve Amerika'yı bir polis devleti olmakla suçlaması ve kendisinin şu çok magazinel ve aslında doğru bir politika.
Şeyi izledim, yani çöp kamyonunu kullanmasını <laughs> izledim şeyde, onu izledim.
O evet, onu. Sincap meselesi de özellikle
Ondan önce bir numara daha yaptı, o şekilde bir şey daha yaptı.
sosyal medyada döndü ama sincapla ilgili söylenen şey ilginçtir ki şu: bu kadar saf, masum bir propaganda malzemesinin belki de Trump'a seçimi kazandırabileceği gibi yargılar ortaya atılıyor. Hemen sözü size veriyorum.
İşte böyle küçük semboller bazen, küçük görüntüler etkili olabiliyor pekala. Yalnız bu seçimde benim gördüğüm hiç bu kadar at başı mı diyelim, bu kadar yakın gittiği bir seçim ben hatırlamıyorum. Bundan önce daha önce iki kez Amerika'da seçim izledim. 1988 seçimini izledim. Baba Bush'un kazandığı seçimi Dukakis'e karşı. 92'de Clinton'ın kazandığı seçimi izledim. Orada 3 aşağı 5 yukarı az çok böyle seçim sonucu kestiriliyor. Biri önde görülüyor, az çok hissediliyor. Burada tümüyle ortada. Yani yarın Harris çıkabilir, Trump da çıkabilir. Pek çok yani o 7 eyalette hemen hemen işte bu salıncak eyalet dedikleri hepsinde at başı gidiyor. Burada ve aradaki farklar çok küçük farklarda bu anketlerdeki hata marjının içinde olduğundan dolayı içinde dolayısıyla yani her bir tarafa gidebilecek bir sonuç bizi bekliyor.
Hata marjlarının içinde farklar.
Benim asıl burada üzerinde düşündüğüm şimdi bu biraz sıkıntılı da olabilir seçim sonuçları. Bundan önce yani bir önce 2020'deki seçimi yaşadık. Orada Biden kazandı 3 Kasım 2020 seçimini. Fakat Trump tanımadı ve hiç seçimi kaybettiğini kabul etmedi. Öyle bir Amerikan geleneği vardır. Seçim sonuçları açıklanır. Kaybeden kaybettiğini açıklar. O bir şey kaybetme açıklar. Çekilir yarıştan ve karşı tarafın hakkını teslim eder. Bu bir Amerikan demokrasisinin çok centilmence böyle işleyen bir teamülüydü. Bunu bozdu Trump. Daha geçen haftada yaptığı ya da önceki gün galiba çok yakın zamanda yaptığı bir açıklamada zaten diyor ben 2020 seçimini kazanmıştım diyor. Bizim bırakmamamız gerekirdi. Hala 2020 seçimini <laughs> Kaybettiğini hala kabul etmiyor, meşru hala bulmuyor. Şimdi burada benim endişem şu, bu Harris'in kazandığı bir sonuçta, diyelim ki Harris önde çıkıyor, Kamala Harris seçim sonucu. 2020 seçimini hala gayrimeşru bulan birinin, Trump'ın şimdi kalkıp bunu kabullenmesi çok kolay olmayacaktı. Yani senaryolardan biri, Harris'in kazandığı bir senaryoda, demokratların kazandığı bir senaryoda Cumhuriyetçi aday Trump'ın ve Cumhuriyetçilerin, Trumpçıların biraz sıkıntı yaratmaları bana çok kuvvetle muhtemel geliyor ve onların kendi sosyal medya paylaşımlarına bakıldığında şimdiden zaten hile yapıldı, Pennsylvania'da hile yapıldı, bu seçime hile karıştırıldı diye zaten bir zemini yapıyorlar, altyapısını yapıyorlar. Böyle binlerce mesaj dağılıyor. Dolayısıyla yani Harris kazandığı takdirde ben yarın öbür gün böyle çok sıkıntılı tablolar yaşanmasından endişe ederim. Böyle hemen sonuç belli olmayabilir, vakit alabilir. Zaten geçen 2020 seçiminde
Yani bir parlamento baskını benzeri ya da daha fazlası bir şey olabilir mi?
size bir şey söyleyeyim mi? Bu artık öyle Trump'ın ipleri eline aldığı bir senaryoda ben her şeyi artık mümkün görüyorum. Yani bir kongre baskını düşünebilir miydiniz? Yani kongre baskını 6 Ocak 2021, o ben size 5 Ocak 2021 tarihinde yarın Cumhuriyetçiler kongreyi basacak deseydim herhalde kime bunu söylesem gülüp geçerdi herhalde.
Mümkün değil.
Oldu. Yani o görüntüler o bir Hollywood senaryosu değildi. Yani binlerce insan gitti. Kongrede içeri gene, yani kongre salonuna kadar girdiler, içeri girdiler, kırdılar, döktüler ofislere. Bu ciddi bir baskın yaşandı. Şimdi <coughs> bu kez 4 yıl bilenmiş olarak geliyorlar. Tabii yani Trump'ın kazandığı bir senaryoda ben demokratların böyle bir şeye kalkışacaklarını pek ihtimal vermiyorum. Doğrusu daha onlar yine geleneksel Amerikan demokrasisinin olgunluğu içinde. Eğer sonuçlar hakikaten tartışılabilir değil, yani böyle tartışma yaratan, tartışmalı bir sonuç çıkmazsa ve net bir şekilde Trump'ın kazandığı anlaşılırsa ben yani belli itirazlar yapılacaktır kuşkusuz. Ama daha yumuşak bir geçiş olacaktır. Ama yani Biden'dan Harris'e geçmesinde bile o demokratlar arasındaki bir iktidar değişikliğinde bile ben senaryo tabii bunların hepsi Trumpçıların biraz gürültü çıkartmalarını kuvvetle muhtemel görüyorum ve yani her türlü ihtimale de hazırlıklı olmak.
Peki.